Kafa Topu Ekeni yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Uzay Lordu ile aksesuarsız oynayacağız arkadaşlar. Bütün aksesuarlarımızı çıkartacağız. Şu anda 149.2 gücündeyiz. Aksesuarlarımızın hepsini çıkarttığımızda gücümüz önemli ölçüde azalacak. Öncelikle Uzay Lordu formasını çıkartmakla başlayacağız. Fakat bu formayı çıkartma gibi bir lüksümüz yok. O yüzden en düşük formayı alalım. Gidelim sıradan en düşük forma. Zaten bunun verdiği de sadece artı bir zıplama. Öyle önemli bir güç vermiyor bize. Ayakkabı da aynı şekilde giyildi diyor. Yani burada çıkartma butonu yok. O yüzden bunu da gidip en düşük ayakkabıyı seçeceğiz. Şunu taksak ikisi de artı birmiş aslında. Şunu takalım. Bu daha güzel gözüküyor. Herhangi bir başka güç farkı olmuyor sanırım. İkisi de artı bir. Aynen. O yüzden bunu giyelim arkadaşlar. Şapka zaten takamıyor Uzay Lordu. Geldik gözlüğe. Gözlüğünü çıkarttık. Uzay Lordu'nun gözlerini uzun zaman sonra görmüş oluyoruz. Sadece ölüler görür. Geldik son olarak kuyruk. Kuyruğu da çıkarttık. Uzay Lordu ilginç bir şekle büründü arkadaşlar. Gücümüz ne kadar düşmüş? Gücümüz 136.8 gücüne kadar düştü. Sıfır aksesuarla. Yani sıfır değil tabii ki, şunlar var ama bunları da çıkartma lüksümüz yok. Gördüğünüz gibi giyildi diyor. O yüzden gidip en kötü aksesuarları giydik. 136.8 gücüyle bakalım maçlarda neler yapabileceğiz. Gidip şuradan bir 6 kat puan alalım. Boşuna maç atmamış olalım. Biraz puan kasalım. İyi olur. Onun dışında birazcık ödülümüz var. Hızlı bir şekilde ödüllerimizi alalım. Keşke oradaki 6 kat puan yerine şunu alsaydık. Daha iyi olurmuş. Neyse, sağlık olsun. 15 Vega. Bunu da alalım. Hadi 2 saatlik 6 kat puan kazanmış olalım. 2 saat boyunca oynar mıyım bilmiyorum ama. Bir adet mega paketimiz var. Mega paket bayağıdır açmıyorduk. Atla diyelim, hızlı bir şekilde açılsın. Ödülleri al diyoruz. 431 elmas. Star sandıktan da antrenör alacağız. Yıldız antrenör. 2 saatlik. Onu da al diyelim. 10.000 altın. Şu an takviyelerimiz iyi derecede var. Nerede yıldız antrenör? Seçelim hemen seni. Ödülün de birikmiş. Ödülünü de alalım. Ve maçlara girelim arkadaşlar. Bu halde bakalım neler yapabileceğiz. İyi şeyler <laughs> yapabiliriz umarım. Komik bir görünüşe sahip oldu şu anda Uzay Lordu. Oo, karşımıza antik golem geldi. Güzel, sol taraftayız. Bol şans diliyoruz. Maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Yerden bir gol yedik. Yerden bir gol daha yedik. Büyük ihtimalle bu antik golem bilgisayar oyuncusu veya makro arkadaşlar. Aşırı derecede seri. Elimizden geleni yapacağız tabii ki.
Bir gol daha yedik. Maç 3-1. Yerden bir gol daha yedik. 4-1. Devam ediyoruz. Yok. Emülatör vs mobil maalesef ki her zamanki gibi mobilden oynamanın zararları arkadaşlar. Bu maçı vereceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hala da bu adaletsizliğe dur demiyorlar. Yani emülatörle emülatör, mobille mobil diyoruz yıllardır. Ama maalesef buna bir çözüm bulamadılar. Yapacak bir şey yok. İmkanı yok yani. Adamdan daha güçlü olsaydık da yenemeyecektik biz bu maçı. Güçle bir bağlantısı yok bu mevzunun. Her türlü bilgisayar oyuncusu mobil oyuncuya karşı üstün arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sol tarafı yine alıyor muyuz? Aldık. Niğdeli bir arkadaşımız var karşımızda. 2, 1, başla. Akıncı Viking vs Uzay Lordu. Bakalım Niğdeli 1453'ü alabilecek miyiz? 2-0 oldu. Bu maçı da vermeyelim arkadaşlar şimdi. Ulan bir aksesuarsızlık bu kadar mı fark eder? 2-1. 3-1 oldu. Hemen şöyle bir gol daha atalım. 3-2. Beraberliği yakalayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yakalayamadık. 4-2. Evet, özeller açılmaya başlandı şu anda. 3x attık biz de. Büyük kafasını dojlamış olduk. Onu attırmayız kanka. Kusura bakma. Yalnız o top gelmesi lazım o topun. Top bir türlü gelmedi 2 saat ya. Ne güzel beleş gol atacaktık orada. Allah Allah. Bu kadar mı şanssızlık olur? Yapma bunu. Gitti özeller. Çok kötü kullandık arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. 3x attık. 3x atmamız güzel oldu. Bunu atalım. Bunu atsaydık var ya mükemmel olacaktı ama maalesef ki atamadık. 12'ye 8 aşırı heyecanlı bir maç oluyor. Adamın hala da 2x'i var bu arada. Onu attık. Tamam, güzel. 12'ye 9. Devam ki kanka top bekletmeyeceksin inşallah. Adam top bekletmeye gidiyor arkadaşlar. Şaka gibi. <laughs> Yani maç o kadar heyecanlı geçti. Devamını da bence getirmesi lazımdı. Arada 3 fark var. Top bekletmeye gidiyor. <clears throat> 14'e 9. 15'e 9. Maalesef bu maçımızı da verdik arkadaşlar. Ama bu maç en azından heyecanlı bir maç oldu.
Top bekletmeseydi bol şans verdim bu adama ama maalesef top bekletti. Niğdeli bir arkadaşımız, yakıştıramadım sana. Yani tabii sonuç belliydi. O kazanacak gibi <laughs> duruyordu zaten ama yine de oynuyorduk yani. Keşke bekletmeseydi top. Kraliyet Şövalyesi geldi bu sefer de. Yani bir aksesuarları çıkarttık. Oyunun en güçlüleri geliyor <laughs> arkadaşlar karşımıza. Normalde gelsin isterim yani böyle destansılar da şu an şansımıza tam aksesuarları çıkarttığımız zamana denk geldi. Bakalım neler olacak. Bu sefer de İzmirli bir arkadaşımız geldi karşımıza. Yalnız biz bu Kraliyet Şövalyesi'ne karşı da alamayacağız sanırım şeyi ya. Maçı. Çünkü görüyorsunuz <laughs> en basitinden boyut farkı çok fazla var. Hadi bir gol atalım. 3-3 beraberliği yakaladık. Yerden bir gol. 4-3 yaptık. Hayır. Güzel. Sıkıntı yok. Yerden bir gol. Yerden atamadık. Şimdi attık. 5-3 yaptık maçımızı. Devam ediyoruz. 5-4 oldu. Bu sefer ilk özele davranan biz mi olsak ya? Hep rakipler mi davranacak? <laughs> 6-4. Son 40 saniye. Adam taktiği çözdü. <laughs> Detone oldum. Taktik çözüldü. Çok kötü bir zamanlamayla kullandık ama golümüzü attık. Tamam. 10'a 5. Bu sefer ilk özeli biz bastık artık. Bir kere de biz basalım. Ya 2x'e basacağını bilseydim büyük kafa kullanacaktım. Ne güzel de. 10'a 7. Bakalım neler olacak. Oha! Bu şekilde gol atabilir miyiz? <laughs> Top geçmiyor. Büyük kafa kullandık biz de. Devam ediyoruz. 3, 2, 1 ve maçımız bitti arkadaşlar. Kraliyet Şövalyesi'ne karşı bir win aldık. Özel açmasaydık belki adam açacaktı, bilmiyorum. Bu sefer özeli ilk açan biz olduk. Yeni maçımıza geçelim. Yani hep rakipler açıyor, bir kere de biz açalım. Ne olacak? Bu sefer Kaos Şövalyesi geldi. Showtime baby. Ben bu adamı tanıyorum arkadaşlar. Bu adam bize maç bırakmaz. Vermez yani maçı. Bu adam bizim içimizden geçer. Ya normalde aksesuarlar takılıyken böyle güçlü rakipler gelmiyor. Bir aksesuar çıkarttık. İçimizden geçiyorlar şu anda.
Ama ben uzaylı ordundan <laughs> razıyım. Aksesuarsız bile bir şeyler yapıyoruz en azından. Güzel de bir görüntüsü oldu şu anda. Yok. Biz bol şansımızı diliyoruz. Maçtan çıkıyoruz. Yeni, yeni maçımıza girelim. Şöyle bir enerjimizi basalım. Şu an kevgire çevirdiler arkadaşlar bizi. Yapacak bir şey yok. Bakalım yeni maçta kim gelecek karşımıza. Ama eşleştirme sistemini sanırım düzeltmişler. Eşleştirme sistemi şu anda güzel. Çünkü hep düşük güçlü karakterler geliyordu. Şu anda düşük güçlü karakterler gelmiyor. Ama tam da aksesuarları çıkarttığımız zamana gelmesi bir tık kötü oldu. Bu adam da mı yoksa bilgisayar oyuncusu bilmiyorum. Burada adam gol atmadı, beni bekledi. Helal olsun Asaf Bey. Güzel bir davranıştı. Ama büyük ihtimalle bu adam da bilgisayar oyuncusu. Kalacağız anlaşılan. 2-0 inanılmaz seri. <clears throat> 2-1. 2-2 yaptık. 3-2 yaptık. Öne geçtik şu anda. Tekrardan beraberliği yakaladı rakip. 4-3 oldu. Beraberliği yakaladık biz de. 5-4. Bir kere de aksesuarları takıp atalım. Bir maç atalım arkadaşlar. Şu an aksesuarlar olmadan gerçekten içimizden geçiliyor. 6-5. Yani bayağı fark ediyormuş cidden aksesuarın olmaması. 7-5 bir şekilde devam ediyoruz. 37 saniye var. Şöyle yerden bir gol atalım. 8-6. Güzel fake atıyor rakip ya. Bir gol daha atabilecek miyiz? Oydu. Bir gol daha attık. 9-7. Son 17 saniyede bakalım çevirebilecek miyiz maçı? Lan yerden geçsene top. Top geçiremedik. Son 11 saniye maalesef bu maçımızı da verdik arkadaşlar. 10'a 8 ama bu maçta gerçekten iyi direndik yani. Fark sadece 2. Güzel bir maç oldu. Hemen şimdi gidelim bir aksesuarlarımızı takalım. Daha fazla kevgire dönmeyelim.
Mükemmel ödüllerle karşınızdayız. Top sepeti ödülleri, 15 dakikalık 2 kat taraftar, 2 tane büyük top, 2 tane enerji içeceği. Çok bonkör bu kafa topu 2 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar oyuncularına bayağı bir ödül dağıtıyor. Aşırı derecede ödül dağıtıyorlar. Aksesuarlarımızı takalım. Giy diyelim. Ayakkabıya geldik. Bunu da giydik. Şapka zaten takamıyoruz. Bakalım bir de aksesuarlı <laughs> şekilde de yeniliyormuşuz. Tam komedi olur. Bir tane makro gelir bizi yener. İyice çıldırırım. Gerçekten iyice çıldırırım ben burada. Gücümüz 150 oldu. Az önce 149 değil miydi? Ha, yıldız antrenör aldığımız için onun farkı 150. Yani büyük ihtimalle yıldız antrenör bize buradan buff veriyor. Artı bir hız, zıplama falan filan bir şeyler veriyor burada. O yüzden 150 olmuş gücümüz. Şimdi aksesuarlı bir şekilde girelim. Bakalım aksesuarlı şekilde ne yapacağız? Şu son maçlara bakar mısınız? Sadece bir tanesini kazanabilmişiz. Maalesef. Evet, karşımızda bir ışık kraliçesi var. Ayasofya Şahin. Bu da destansı. Bugün sadece destansı geldi bu arada. Güzel oldu o yüzden. Eğlenceli maçlar çıktı. Umarım sürekli destansı gelir. Ama aksesuarlarımız takılıyken gelsin. Takılı olmadığında neler oluyor? Az önce gördük. İçimizden geçiliyor. 2-1 yaptık maçımızı. Bu arkadaşı ben sanki tanıyorum ya. Yorumlarda gördüm ben bu arkadaşı. Tamam hatırlıyorum. Bayağıdır yorum atmıyor da eskiden çok yorum atan bir arkadaşımızdı hatırladığım kadarıyla. Aha. Taktik yaptı ama yine yedik. <laughs> Yer mi Anadolu çocuğu diyecektim. Yedik arkadaşlar. Yermiş. Şimdi özeller bir açıldı kanka. Rakip tarafından özeller açıldı. 4-2. Son 37 saniye var. 5-2. <laughs> Abi top geçmiyor ya. Delireceğim. Bugün biz niye top geçiremiyoruz? <laughs> Güzel bir gol attık. 6-2.
Bu maç da heyecanlıydı bu arada. Bu maçta da öyle yani şey bir maç değildi. Heyecansız bir maç değildi. Kankam yapma şöyle son anda şöyle şeyler ya. Yok, bu bizim abonemiz değil arkadaşlar. Ben sanırım biriyle karıştırdım. Ama Ayasofya ismi bana çok tanıdık geldi. Mehmet Salih'le karıştırmış olabilirim. Onda da çünkü ortasında tam böyle X olan birisi vardı. Yani bu Ayasofya X Şahin, o da Mehmet Salih Aydoğan diye birisi vardı. Onunla mı karıştırdım? Hani hiç isim benzerliği de yok ama böyle ikisi de uzun isim olunca o şekilde karıştırmış olabilirim. O Mehmet Salih arkadaşımız buradaysa yorumlarda kendini belli etsin. Bekleriz. Buradan selam olsun. O şekilde evet, maçımızı kazandık arkadaşlar. Aksesuarsız maçlara girmeyin. Aksesuarın önemini bu videoda güzel bir şekilde anlamış olduk. Kızıl Şaman şu anda bizde açık arkadaşlar. Yani buradan ödülü al dediğimizde Kızıl Şaman açılacak. Ama Ultra paketten bir de Kızıl Şaman tamamlamakla uğraşmak istemiyorum. Zaten bir destansının tamamlanması aylar yıllar alıyor. O yüzden Kızıl Şaman'ı şu anda açmıyorum. Tamamlamak üzere olduğumuz çünkü bir sürü destansı var. Antik Golem, Ölümcül Zombi gibi. Onun dışında yani bunlar tamamlandıktan sonra zaten yeni gelen destansılara yoğunlaşmayı planlıyorum. O yüzden Kızıl Şaman'ı şu anda açmayacağım. Uzun bir sürede açılmayacak gibi duruyor. O şekilde videomuzu burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.